Değerli sekizinci sınıflar, Mustafa Kemal'in çocukluk ve öğrenim hayatı konusuyla devam ediyoruz. Mustafa bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa'nın ailesi Osmanlı'da uygulanan iskan politikası kapsamında Rumeli'ye yerleştirilen Türkmenlerdendir. Selanik şehrinin siyasi, sosyal, ekonomik ve kültürel, kültürel durumu Mustafa'nın fikirlerinin şekillenmesinde etkili olmuştur. Babası Ali Rıza Bey bir süre gönüllü subaylık yapmış, ardından gümrük muhafaza memuru olarak çalışmış, daha sonra da ticaretle uğraşmıştır. Annesi Zübeyde Hanım ev hanımıdır. Mustafa'nın Fatma, Ömer, Ahmet, Naciye ve Makbule adında beş kardeşi vardır. Ancak Makbule dışındaki kardeşleri küçük yaşta vefat etmişlerdir. Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi Mustafa Kemal'in ilk eğitim gördüğü okuldur. Mustafa'nın hangi okulda eğitime başlayacağı evde tartışma konusu oldu. Ancak annesinin isteği üzerine ilk olarak geleneksel eğitim yapan Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi'ne başlamıştır. Daha sonra Şemsi Efendi Okulu, babasının dikkati alınarak yeni açılan ve modern yöntemlerle eğitim yapan Şemsi Efendi Okulu'na gitmiştir. bin sekiz yüz seksen yedide. Mustafa'nın eğitim hayatına böyle modern bir okulda başlaması, yenilikçi, araştırmacı ve özgürlükçü bir kişilik kazanmasında etkili olmuştur. Bu okulda okurken Mustafa, Mustafa babasını kaybetmiş ve bir süre eğitimine ara vermek zorunda kalmıştır. Sonraki aşamada göreceğimiz okulu ise Selanik Mülkiye Rüştiyesi'dir. Üçüncü okulu. Şemsi Efendi Okulu'ndan sonra bu okula devam etmiştir. Sivil ortaokuldur. Bu okulda okurken çevresinde gördüğü subaylardan etkilenmiş, asker olmaya karar vermiş. Gizlice askeri okulun sınavlarına girmiş ve kazanmıştır. Mustafa'nın asker olmak için gizlice sınavlara girmesi ve kazanarak bu okula kaydolması onun kararlı ve idealist bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Dördüncü aşamada ise eğitim bölümündeki Mustafa Kemal'in eğitim hayatındaki dördüncü aşaması ise Selanik Askeri Rüştiyesi. Sınavlarına girerek kazandığı bu okulda zeka ve üstün yetenekleriyle öğretmenlerinin sevgisini kazandı. Kemal adını bu okuldaki matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa'dan aldı. Ayrıca Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Nakiyüddin ona bağımsızlık ve vatan sevgisi gibi duyguları aşıladı.
Bu okulda sınıf çavuşluğu ve müzakerecilik gibi görevler üstlenmesi onun liderliğini ve kendine olan güvenini gösterir. Beşinci aşamadaki okulu ise Manastır Askeri İdadisi arkadaşlar. Bu okulda bin sekiz yüz doksan altı, doksan altı yılında başladığı bu okulda sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde Ömer Naci edebiyata ve hitabete ilgi duydu. Sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde Fransızca özel dersleri almaya başladı. Yine Manastır Askeri İdadisi'nde tarih öğretmeni Kolağası Tevfik Bey'den tarih bilinci edindi. Tarih şuuru edindi. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire gibi Fransız yazarların eserlerini okuyarak milliyetçilik, eşitlik, öz-, özgürlük gibi kavramlarla tanıştı. Ayrıca Namık Kemal'in vatan, millet sevgisi, hürriyet, Mehmet Emin Yurdakul'un da Türkçülük fikirlerinden oldukça etkilendi. Altıncı aşamadaki okulu ise Mustafa Kemal'in İstanbul Harp Okulu. Manastır As yani liseyi bitirdikten sonra gittiği okulun adı İstanbul'daki Harp Okulu. Manastır Askeri İdadisi'ni bitirdi. İstanbul'daki Harp Okulu'na girdi. Arkadaşları ile birlikte bu okulda bir de dergi, gazete çıkardı. bin dokuz yüz ikide Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Harp okulları, okulunu bitirdikten sonra bin dokuz yüz ikide İstanbul Harp Akademisi'ne girdi. Harp Akademisi'nde kurmay subay, subaylar yetiştiriliyor. Ülkenin içinde bulunduğu siyasi durum bu Harp Akademisi'nde oldukça e, kafasını meşgul etti, yakından ilgilendi. Harp Akademisi'ni kurmay yüzbaşı olarak bitirdi. bin dokuz yüz beşte ilk görev yeri olan Şam'daki beşinci Ordu'ya atandı. İlk görev yeri Şam'daki beşinci Ordu. Değerli arkadaşlar, Mustafa'nın yetiştiği aile ortamı, küçük yaşta babasız kalması, karşılaştığı zorluklar, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu siyasi ve askeri ekonomik durum, onun iyi bir asker, asker ve devlet adamı olarak yetişmesinde etkili oldu. Osmanlı'da farklı özellikler bulunuyordu. Dini derslerin ağırlıkta olduğu mek- mektep ve medreseler, yeni açılan batı tarzı okullar, askeri okullar ve çeşitli meslek okulları, azınlık okulları gibi yabancı okullarda faaliyetteydi.
Bu durum Osmanlı Devleti'nde bir eğitim birliğinin olmadığını bize göstermektedir. Mustafa Kemal iki tane okuldaki eğitimini yarıda bırakmak zorunda kaldı. Birisi mahalle mektebi, ikisi Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylar ve kişilere bakalım. Bir liderin kişiliğinin ve fikirlerinin oluşmasında içinde bulunduğu çevrenin etkisi büyüktür. Atatürkçü düşünce sisteminin oluşmasında da Atatürk'ün yaşadığı ortamın, ailesinin ve özünde var olan bağımsızlık duygusunun etkileri önemli bir yere sahiptir. Doğduğu yere öncelikle bir göz atalım. Selanik, çok uluslu yapısı nedeniyle farklı fikirlerin birçok siyasal olgusunun meydana geldiği, aynı zamanda ticari faaliyetlerin ve kültürel etkinliklerin yoğun yaşandığı bir liman kenti. Mustafa Kemal'in çocukluğunun ve gençliğinin geçtiği Selanik ve çevresi Avrupa'daki gelişmelerden en çok etkilenen bölgelerden biri. Bu bölge, yani Selanik, doğduğu yer Mustafa Kemal'in kişiliğini etkilenmesinde, kişiliğini etkiliyor ve gelişmesinde bayağı katkı sağlıyor. İkincisi öğretmenleri. Mustafa Kemal öğrenim hayatı boyunca bazı öğretmenlerinden önemli bilgiler edinerek geleceğe hazırlandı. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde kendisine Kemal adını veren ve matematik dersini sevdiren Yüzbaşı Mustafa Bey, yine aynı okulda Fransızca öğretmeni e, Nakiyüddin Yücekök ve Manastır Askeri İdadisi'ndeki tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey, Mustafa Kemal'in düşünce yapısını etkileyen önemli öğretmenler. Mustafa Kemal'i etkileyen başka bir unsur ise, fikir ve düşünce yapısını etkileyen başka bir unsur ise arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Fransız İhtilali. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan eşitlik, özgürlük, milliyetçilik, adalet gibi fikirler dünyayı etkilediği gibi Mustafa Kemal'i de etkiledi. Düşünce ve fikriyatının oluşmasında, özgürlükçü düşüncesinde, yani adalet, özgürlük, hürriyet gibi düşüncelerinin gelişmesinde etkili oldu. Dördüncü aşamada Mustafa Kemal'i etkileyen başka bir durum, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durum.
Gençlik yıllarından itibaren bu durum siyasal, sosyal, kültürel, ekonomik, askeri sorunlar Mustafa Kemal'i rahatsız ediyordu. Osmanlı Devleti'nin bu sorunları çözmesi için çareler aramaya başlamıştı. Bu nedenle dünyada meydana gelen siyasal, ekonomik, sosyal, kültürel ve bilimsel gelişmeleri araştırarak çözümler üretti. Bu çözümler bir günde meydana gelmedi. Yani Mustafa Kemal devleti kurduktan sonra, savaşı kazandıktan sonra, devleti kurduktan sonra bir günde kalkıp da bu kadar inkılabı yapmadı. Daha öncesinden bunu planlamıştı. Çünkü vatansever, milletini seven, vatanını seven bir Türk aydınıydı, Türk askeriydi. bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı beşinci etkileyen unsur. Bu savaşa Mustafa Kemal gönüllü olarak katılmak istedi ancak yaşı küçük olduğu için geri çevrildi. Türk ordusu savaş meydanında zafer kazandı ancak barış masasında istediğini elde edemedi. Bu durum Mustafa Kemal'i derinden etkiledi. Sadece askeri olarak değil, diplomatik olarak da güçlü olmak gerektiğini düşündü. Avrupalıların başka bir durum, Mustafa Kemal'i etkileyen başka bir durum, Avrupalıların iç işlerimize karışmaları. Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışmalarını önlemek için yapılan ıslahatların sonuç vermemesi, yapılan bütün iyi, iyi niyetli çalışmalara rağmen isyanların giderek artması, Mustafa Kemal'in yıkılmak üzere olan bir devletin yerine çağdaş, milli egemenliğe dayanan tam bağımsız bir devlet kurmak fikrini güçlendirdi. Mustafa Kemal'in fikirlerinin oluşmasında, Atatürkçü düşüncesinin oluşmasında bulunduğu şehirler ve yerler de önemli. Mustafa Kemal gerek öğrenci olarak Selanik, Manastır, İstanbul, gerekse subay olarak Şam, Trablusgarp, Sofya gibi şehirlerde karşılaştığı durumlar, yaşadığı olaylar fikir hayatının gelişmesinde etkili oldu. Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya şehirleri Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında büyük etkiye sahiptir. Selanik'in çok uluslu yapısı, kültürel zenginliği, Manastır'daki eğitimi fikir hayatının gelişiminde etkili oldu. Sofya'daki hayatı demokrasi ve diplomasi tecrübesi edinmesini sağladı.
Okuduğu yerli ve yabancı yazarlar kimler? Mustafa Kemal'i etkileyen. Arkadaşlar, Atatürk'ün gençlik yıllarından itibaren etkilendiği fikir insanları var. Namık Kemal, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret, ya, dış dünyadan ise Fransız yazarlar Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire. Namık Kemal, vatan ve millet sevgisine, Mehmet Emin Yurdakul, milliyetçilik, milli birlik, beraberlik, Tevfik Fikret, insan hakları, çağdaşlık, batıcılık, Ziya Gökalp, Türkçülük, Türk milliyetçiliği, dayanışma fikri, Jean-Jacques Rousseau, milli egemenlik, hukuk devleti, Montesquieu, Cumhuriyet yönetimi, Voltaire, akılcılık, bilim gibi konularda Mustafa Kemal'i etkiledi. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer video, videomuzda Mustafa Kemal'in askerlik hayatını anlatacağız. Şam'a atanmasıyla başlayacağız. otuz bir Mart olayıyla devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.